Orada.
Peki şimdi mesela Osmanlı'nın e, bu göçer boylardan çok da haz etmediğini biliyoruz. Yani haz etmemesi sebebi sadece etnik nedenlerle veya
Şeye kadar o. Ee, yani imparatorluğun genişleme dönemine kadar hiç haz etmiyor diye bir şey söz konusu değil. Tam tersine yerleştirmeyi engelliyor. Yerleşmelerini engelliyor. Çünkü Rumeli'ye naklettiği yörük grupları e, oradaki Hristiyan çoğunluğun içerisinde asimile olmamaları için Yörükler daha içine kapalı bir toplum, geleneklerine daha bağlılar ve haliyle orada tutunabiliyorlar.
daha bağlı.
Özellikle de kırsal kesimde oldukları için şehirlere girmediklerinden asimile olmuyorlar. Yani e, Rumeli bölgesindeki Yörük gruplarının temeli buraya dayanıyor. İşte Kocacık Yörükleri, dediğim gibi Selanik Yörükleri, Ofçabolu, Tanrı Dağı, Naldöken vesaire gibi Yörükler. Şehir hayatına gönderilmiş, gitmiş olanlar da tamamen tabii olmuyor ama şu, şundan dolayı. Diyelim ki Balıkesir'den şuradan buradan yerleşim alanlarından kırk hanede bir hane alınır. Osmanlı öyle bir sistem kurmuş ki bir şehrin tümüyle, he, tümüyle e, bazı mesleklerden yoksun kalmaması için o şehirdeki değişik meslek gruplarından kırk hanede bir hane olmak üzere alır ve nakleder.
Ha, öyle yapıyor. Kırkta bir.
Gittiği hmm. yerde de insanlara e, gayrimüslimlerin arasında mahallelerinde ev yapmaz. Ayrı mahalleler kurdurur. Ayrı mahalleler, yani Müslüm ve gayrimüslimler ayrı mahallelerde yaşar. Böylece o, tabii e, Osmanlı Devleti'nde e, şehircilik hayatında şöyle bir sistem vardır.
Asimilasyon olmaz.
Yerleş, yeni bir yerleşim yeri açılıyorsa muhakkak önce bir cami yapılır. Caminin etrafında bir takım külliyeler yer alır. İşte han, hamam, mektep vesaire gibi şeyler. Bunlar yapılır. Çeşme, bir takım sosyal bayındırlık tesisleri yapılır. Onun çevresine e, mahalle yerleşir. Dolayısıyla diyelim ki e, Cami Atik mahallesi denebilir. Veyahut da o gönderilen aşiret diyelim ki Balıkesir'den gitmişse o bölgedeki aşiret Balıkesirli e, ismini alabilir mahalle. E, veyahut da bir e, şahsın ismini alabilir o mahalle. E, böylece o bölgede, o şehrin içerisinde diyelim ki beş tane Hristiyan mahallesi, bir tane Müslüman mahallesi varsa bile iç içe asla yaşamazlar.
Yaşamazlar.
Böylece kendi varlığını, tabii adet ve geleneklerini, kendi hayat tarzlarını orada yaşama imkanı bulurlar. Bence her ikisi de rahat eder aslında.
Hocam peki iç içe barış içinde yaşamak şeyler nerede kaldı? Mozaikler falan.
Ay, yine barış içinde yaşıyorlar, birbirlerine kavga etmiyorlar. Çünkü sistem, yani kanunnameler var. Her bir mesela sancağın, kazanın kanunnamesi var. O kanunnamelerde şimdi iki tür Osmanlılar'da kanun sistemi vardır. Bir genel kanunlar, ceza kanunlar, bir de mahalli kanunlar.
Genel kanunlar.
Her sancakta bir e, kanunname vardır. O kanunnamenin özelliği şudur. Diğer bölgelerde olmayan, o bölgede sade olan konular o, o kanunname içerisinde yer alır. Böylece aynı kanunla öte taraftakiler rencide olmaz veyahut da zor duruma düşmez.